Herkese merhaba arkadaşlar. Geçenlerde Twitter'da falan da gördüm. Bayağı bir kişi sitem etmişti. Ee, bahsettiğim hisse Q N B finansal kiralama. Bu hissenin kap haberi geldi bugün. E, kar payı dağıtımına ilişkin. Önce bir kap haberine bakalım. Akabinde de temel e, ufaktan da teknik analizine geçelim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şimdi bugün şöyle göstereyim arkadaşlar. Kar payı dağıtımına ilişkin haber demiş. Şöyle yukarıdan aşağı okuduğumda ben sıfırları gördüm. Bir dedim Allah Allah ben mi yanlış okudum? Sonra yukarı baktığımda şirketimizin otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihli finansal tablolarında yer alan iki bin yirmi bir yılı faaliyetlerinden kaynaklanan iki yüz yetmiş sekiz bin yirmi iki T L dönem karından yetmiş dokuz bin dört yüz seksen altı bin vergiler düşürdükten sonra iki bin yirmi bir yılı net dönem karı olan iki yüz bir bin beş yüz otuz altı T L'sinin olağanüstü yedek akçe olarak ayrılması hususunun otuz bir sıfır üç iki bin yirmi iki tarihinde yapılacak olan olağan genel kurulunu onayına sunulmasına karar verilmiştir demiş. Yani anlayacağınız üzere arkadaşlar bir kar payı dağıtımı söz konusu değil gibi duruyor. Şimdi akabinde şöyle bir hissenin sektörü zaten finansal kiralama ve factoring. Burada F K iş yatırımdan yine bakıyorum arkadaşlar. Sektör ortalaması on virgül on. Hemen biz e, buradan Q N B finansal kiralamaya bakalım. Q N B F L, F L'ye otuz dokuz dokuz bayağı yüksek. Verilen diğer değerlerden de piyasa değeri bölü defter değeri de bir elli sekiz sektör ortalaması olarak geçiyor. altı buçukta e, kendisininki piyasa değeri bölü defter değeri biraz aşırılık söz konusu arkadaşlar. Ha şöyle bir buradan baktığınız zaman da gene iş yatırımdan tıkladığınız zaman üstüne çok fazla bir e, finansal veriye ulaşamıyorsunuz. Yani hızlıca bakmak için söylüyorum arkadaşlar. Direkt buradan akabinden hemen teknik analizine geçelim arkadaşlar. TradingView tarafında günlük hisseyi açtım. Hisse zaten çok fazla e, gaplerle yoluna, hani yükselişlerini çok fazla gaplerle sağlamış ve sonrasında hep e, şelale gibi değil de bazı noktalarda şelale, sonra hep düşen trend şekline gitmiş. Şöyle bir genel hatlarıyla baktığımız zaman da yüz günlük ve iki yüz günlük ortalamasında e, ne zamandan beri hep altında takılmış uzun bir süre. otuz Mart iki bin yirmi birden itibaren e, uzun bir süre üç Aralık iki bin yirmi bire kadar, yani bayağı bir üçüncü aydan on ikinci aya kadar dokuz ay böyle bir düşüş trendinde devam etmiş. Sonrasında hızlı bir tık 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 yükseliş. Akabinde de arkadaşlar şöyle yaklaştırdığımda böyle çok silik olan e, kağıtlar genelde şey oluyor bana, böyle mumları silik olanlar çok güven vermiyor da bu benim kendi e, hüsnü kuruntum. Sadece şey geliyor, görüntüsü hoş gel gelmiyor. Birazdan Heikin işi yaparız, geçeriz. Şimdi akabinde e, tekrardan ikisinin de üstüne çıkmış ve buradaki gapleri tekrardan almak istemiş. Şöyle şuraya gelmişken hazır arkadaşlar, muhtemelen Fibo'yu çektiğimizde çıkacaktır da şöyle şuradan bir şunu çekmek istiyorum ben. Birçok yerde zaten oralara dokunmuş. Yani çok keyifli değil. Yani şurada yatırımcısını falan bayağı bir üzmüş. Hele şuradaki yatırımcısı yani iki yüz otuz altı bayağı bir buralarda bir yerde bölünmeye mi gitmiş bilmiyorum. Tam takip edemedim arkadaşlar ama reklamlar olmasa. Şimdi şuradan şöyle bir Fibo'sunu çekelim arkadaşlar. Fibo'da aslında çok mantıklı hareketler yapmamış. Yani Fibo'yu oturtmaya çalışıyorum ama yok. Yani biraz biraz oturuyor. O da sıfır üç yüz seksen iki tarafı oturuyor. Şöyle biraz daha geri gidersek. Yok, aynen burası en mantıklı olan kısım gibi duruyor. Şuradan da alabilirdik ama burası şimdilik iyi. Şöyle bir destek çekelim arkadaşlar. Bu önemli bir detay. altmış bir yetmişe çektik bunu. Akabinde de e, üst tarafta da yani çok buralara geleceğini düşünmüyorum ama şöyle bir şu an için yakın zaman için konuşayım. Şunu da şöyle bir çekmiş olalım. yüz elli sekiz otuz. Buraları çekmiş olalım. Zaten üç tane siyah görüyorsunuz arkadaşlar. yüz elli sekiz otuz, yüz sekiz altmış beş, altmış bir yetmiş. Şimdi şurada şöyle bir düşen trendi kırmış arkadaşlar. Yani böyle çektiğimiz zaman, pardon, şunu trend çizgisini alayım. Şöyle. Şimdi şunu bir kırmış zaten. Ama akabinde şöyle uzaktan çekebilirsek şöyle de bir çizgi çekmekte fayda var. Hatta şöyle çekelim arkadaşlar ki daha anlamlı olsun, biraz daha uzağa göstersin. Şimdi şöyle bir el feneri şekli olmuş.
E, aşağıda biraz daha yaklaştırdığımız zaman o kadar silik bir görüntü var ki yani. Heh. Biraz daha yaklaştırdığımız zaman aşağıdaki altmış bir yetmişten önce burada bir e, bugün dün e, yirmi beş Şubat'ta pardon düzeltiyorum, bir yükselir gibi yapmış ama bugün tekrar açılışından sonra aşağı doğru kapatmış. Şöyle bir e, çubuk grafiklerden aynen açılışından sonra aşağı doğru iniş, açılışı yetmiş bir seksen gibi, kapanışı da yetmiş olarak düşünürsek arkadaşlar yani görüyoruz o şekilde. İyi bir duruş sergilememiş. Yani aslında böyle uzundaki düşeni kırma durumu söz konusu olmamış. Şuradaki kısadaki kırmış. Kısa dediğime de bakmayın arkadaşlar. yirmi sekiz Ocak'tan beri devam eden, yani iki bin yirmi birden beri devam eden süreci Ekim ayında ancak kırabilmiş. Sonrasında zaten kendi yüz günlük ve iki yüz günlük ortalamasının üzerine çıktıktan sonra geriye dönüş sergilemiş. Şimdi burada yüz günlük ortalamayla iki yüz günlük ortalama, yüz günlük aşağıdan keserse, günlükte bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıdan keserse, düşen trendi de uzun da kırarsa, yani şurada çok fazla takılmaya gerek yok ama buradaki hedef işte Nisan aylarının sonuna doğru. Eğer bu dirençleri seksenlerin üstünde kapanışlar gelirse arkadaşlar, şöyle yetmiş beşlerin, seksenlerin, yetmiş beşlerin üstünde kapanışlar gelirse arkadaşlar, artık hisse biraz biraz toparlanır gibi duruyor. Ee, akabinde aşağısı zaten bahsedilen yerler beşlerden falan filan gelmiş. Yani oralara tekrar değil de şurada uzun süre sürüncemede olduğu, daha öncesinden de bir direnç olarak sonrasında tekrar destek olarak gördüğü altmış bir yetmişi bir dokunup hemen akabinde de tekrardan yüz günlük ve iki yüz günlük ortalamayla buluşmak isteyecektir arkadaşlar. yüz günlük ortalama da alttan keserse bu hisse kendisini toparlamaya başlar. Şimdi temettü ile alakalı, yani kar payı dağıtımı ile alakalı da hoş bir haber vermemiş. Bu da yatırımcısı için iyi bir şey değil. Yani yedek akçe olarak saklanması biraz önce okuduk. E bu da tabii tetikler. Yarın bunun e, açılışıyla kapanışını görürüz arkadaşlar. Ama burada bu kağıt için genel hat itibariyle şöyle bir incelemek istediğimizde e, altmış bir yetmişten altmış bir yetmiş gibi altmış üstündeki kapanışlarda böyle altmış bir altmış ikilerde yeşilleri görüp e, aşağıya doğru düşüşler için konuşuyorum. Oralarda o destekleri aldıktan sonra eğer alım yapacaksak bu seviyelerde düşünebiliriz. Şu an için her şey çok belirsiz ve e, yani soyut kalmış. Bir düşen trend var, kıramadığı, yani kırdığı ama en yukarıdan şöyle çektiğimizde onu kıramadığı, belini bükemediği bir düşen trend var. Yani buradan şöyle bir yükselen trend de çekelim. Yarın öbür gün yükselirse hani nerelerden yükselir? Şöyle çekiyorum arkadaşlar. O da hani yükseldikten sonra nerelerle buluşabilir?
Ona bakalım. Yani ilerleyen zamanlarda da çok olumlularda da hani bu trend çizgisini takip etmekte fayda var arkadaşlar. Şöyle bir ta aşağıdan çektim. Ee, daha en sondaki e, şu seviyeyle yüz yedi yüz sekiz seviyesiyle birleştirdim. Yani hisse biraz bekleyip teyit almakta fayda var. Teyitleri de söylüyorum tekrardan arkadaşlar. Eğer aşağı doğru yönelim devam ederse, ki edecek gibi duruyor, altmış bir yetmişin üstünde altmış ikilerde, altmış iki buçuklarda, altmış üçlerde yeşil mumlarla devam etmesi ve şu gördüğünüz e, düşen trendi kırarak burada yol alması. E, olumlu haberde e, şöyle söyleyeyim, yüz günlükle iki yüz günlük, yani burada bir hacimsel hacimli bir şekilde yükseliş, M A C D'nin de aşağıdan kesmesiyle birlikte yukarıya doğru birinci Fibo'nun üstünde, yani doksan üçlerin, doksan iki otuzların, doksan üç ellilerin üzerinde kapanışlar, yeşil mum, devam eden yeşil mum sağlaması gerekir. Yani ben olumsuz tarafa sonrasından olumluya döneceğine daha yakınım. Yani önce düşüşünü tamamlayıp buradaki hacmini, bu temettü haberini, kap haberini tamamlayıp ondan sonrasında yatırımcısının yüzünü belki ilerleyen zamanlarda şöyle bir Haziran'dan sonra gibi e, güldürebilecek, o saatten sonra ilerletebilecek. Yani herkes stratejisine göre oynuyor ama burada bir maliyet düşürme muhtemelen söz konusu olabilir e, yatırımcılar için, ya da bekleme söz konusu olabilir. Artık nasıl bir stratejileri varsa hissedarların o şekilde olur ama e, burada yapılan aralarda hiçbir şey yok. Gap'ler var. Yani bir, iki gap var. Yani hani tavan tavan tavanla gitmiş, sonra inmiş, sonra tekrar gitmiş, sonra aşağı doğru inmiş ama anlamsız ve şey hareketler bunlar. Yani e, hani buradaki adamlar malı satmışlar, yukarı aşağıdan almışlar bu tam destekte. O desteğe bir daha hani o tavan tavandan önceki desteğe tekrar gelir diye düşünüyorum. O da altmış bir yetmiş gibi duruyor arkadaşlar. Buradan çektiğimiz şekle göre. Hemen bir altında da zaten e, Fibo'su var. sıfır yedi yüz seksen altı. Yani belki ona da bir iğne atabilir. Onun iğne atmaktan kastım yani ona doğru da bir inceden çekilip daha sonrasından yükselebilir. Ama ilk teyit, yani stratejinin alım stratejisi yapılacaksa başlayacağı yer altmış bir yetmiş üzerinde kapanışlardaki teyitler. O şekilde öngörüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok keyifli bir hisse değil ama bunu da istişaresini yapmış oluyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmadıysanız, buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve e, yorum yapmıyorsunuz. Yorum yapın arkadaşlar. Yani onları değerlendiriyor. Bunlar algoritmada yukarı çıkmaya da e, bayağı bir etkisi oluyor. Diğer oynatma listesindeki diğer videoları da izleyin arkadaşlar. Hepsi bir istişare. Uzun vade, kısa vade, olumlu, olumsuz, e, olumlu olasılık, olumsuz olasılık bütün yönleriyle tartışmaya çalışıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.